Selam. Kahvaltıya gidiyorum. Güzel bir kahvaltı olacak çünkü vegan bir kahvaltıya gidiyorum. <laughs> Junior mama yiyor.
Hayır hayır, boş bırakmayın diyor.
Bugün onur yürüyüşü var. O yüzden her yerde polis var. Sağımız, solumuz, arkamız, önümüz. Birazdan bu yollar kapatılacak. Kimse gelmesin diye. Mükemmel ya. Cidden mükemmel. Rezalet yani. Bunlar ne? Bunlar ne? Bir sürü. Şu. Biz wegain nasıl okunuyor? Vegain'e geldik. Mükemmel. Anne evinde kahvaltı yapıyormuş gibiyiz. Zaten bunu umarak gelmiş. Güzel. <laughs> Kahvaltı güzeldi. Yalan yok. Allah var yani. Yani var. <laughs> Ama bir sorun var. Pahalı ya. Çok pahalı.
Birazcık.
Aynen. Bulunduğu konum ve yeni olmasıyla alakalı bir şey muhtemelen ama yok yani bir öğrenci olarak biz bir buraya gelemeyiz <laughs> kahvaltı için.
Kesinlikle.
Aynen.
İlk ve son.
<laughs> Şey için geldik zaten. İki tane kadın işte burayı açıyor, açamazsınız diyorlar vesaire. Öyle bir olay varmış sanırsam. Biz de destek olalım dedik. Öyle anne evi ortamı vardı. Güzeldi ya.
Güzel.
Ya biz ne güzel müzeye gidiyorduk. Biz gidene kadar yolları kapatmışlar. Müze de tam orada. Ya biz şimdi nasıl gideceğiz? <laughs> Gidemeyeceğiz.
Ama ben demiştim orayı kapatmışlardır diye.
İki lafından biri ben demiştim. Bu erkekler niye böyle?
Ben dedim çünkü bu...
Bak bak ben dedim çünkü diye şimdi.
Şu yolu bir çıktığımız yolu bir göster arkadaşlarımıza.
Göstereyim. Yani çok da bir şey değil yani Allah.
Çok da bir şey değil. <laughs> Şuradan bir tane vursam <laughs> aşağı yuvarlanıyor yuvarlanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Poşetle hemen yok mu ya?
Kışın karda iyi kayılır.
Aynen her şekilde öyle.
Ölürsün ama aşağıda ölme garantili.
Evet, bu yola daha demin hiçbir şey de yok dedi yani.
Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere.
Kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Evet, güzel oldu. Teşekkür ederiz.